Türkiye onu Demet Sağıroğlu'nun Arnavut Kaldırımı isimli şarkısının klibinde tanımıştı. Ünlü şarkıcı Demet Sağıroğlu'nun Arnavut Kaldırımı ve Aşk Perisi kliplerinde rol alan o sevimli çocuk büyüdü, dizi oyuncusu oldu. Arnavut Kaldırımı klibinde elma şekeri yiyen o küçük tatlı çocuk, şimdilerde otuz bir yaşında. Demet Sağıroğlu'nun seslendirdiği Arnavut Kaldırımı şarkının klibi bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınlanmıştı. Klipteki her detay dinleyenlerin aklına kazınmıştı. O klipte rol alan küçük çocuk ise hafızalardan hiç silinmedi. Klipte elma şekeri yiyen o şapkalı küçük çocuk, çok ünlü bir oyuncu çıktı. otuz bir yaşında olan ünlü oyuncu Batuhan Aydar, son haliyle Instagram'ı yıktı. Başındaki şapkası, büyük mavi gözleri ve Demet Sağıroğlu'na olan sevgi dolu bakışlarıyla klibin başrolü olmayı başaran Aydar, yakışıklılığıyla gündem oldu.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.